Evet, öncelikle buradaki hazırından çok özür diliyoruz. Haklarınızı helal ediniz. Tabii bazen kağıtta yazdığı gibi program gerçekleşmiyor. Biz de buraya tam saatinde, vaktinde gelemedik. O yüzden her birinizden ayrı ayrı özür diliyoruz. Tabii geç gelmemizin de sebebi İstanbul'umuza, milletimize yeni hizmetlerimizi, yeni eserlerimizi sunmanın gayretindendir. Bugün önce Kağıthanemizde hem yeni yapmış olduğumuz konutlarımızın anahtarlarını verdik. Vatandaşlarımızın buradaki mülkiyet sorunlarına ilişkin tapularını verdik. Ardından Kağıthane Millet Bahçemizi ilk fidanlarıyla buluşturduk. Hemen sonrasında yine Sultan şehrimiz, Sultan Gazi'miz için 120 bin metrekare bir yeşil alanı Sultan Gazili kardeşlerimize kazandırmak için törenimizi vatandaşlarımızla birlikte yaptık. İlk fidanlarımızı diktik ve şimdi de siz kıymetli iş insanlarımızla beraberiz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabii kıymetli kardeşlerim, çok zor zamanlardan geçiyoruz. Ülkemiz Maraş depremi sebebiyle 11 ilimizi, 14 milyon kardeşimizi etkileyen bir deprem yaşadı. Hep birlikte büyük bir hüzne boğulduk. 50.400 kardeşimizi kaybettik, vatandaşımızı kaybettik. Ve ilk anından itibaren de devletimiz, milletimiz sizlerle, iş insanlarımızla beraber AFZ'de kardeşlerimizin yardımına koştuk. Hamdolsun hızlı bir şekilde belki dünyada birçok ülkenin başaramayacağı bir anlayışla, seferberlik ruhuyla milletimizin yanında olduk. Tek yürek olduk, tek yumruk olduk ve ilk andan itibaren de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde afet bölgesine yapılması gereken tüm çalışmaları büyük bir koordinasyon içerisinde yürütüyoruz. Tabii bu manada depremin 15. gününde ilk sözleşmelerimizi yaptık. Kalıcı konutlarla ilgili. Ve 46. gün sonra temellerimizi attık.
Ardından 2,5 ay içerisinde bugün itibariyle 113 bin konut rakamına ulaştık. 113 bin konutumuzun sözleşmesini yaptık. Sahada fiilen inşaatına başladık. Ve 2 gün önce de Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle hem Gaziantep'imizde hem de Kahramanmaraş'ımızda ilk biten köy konutlarımızı vatandaşımıza büyük bir coşku içerisinde teslim ettik. Hamdolsun milletimiz, oradaki mutluluk her şeye bedel ve inşallah biz aynı anlayışla önce 319 bin, ardından da 650 bin konutumuzu 11 ilimizde eş zamanlı yürüteceğiz ve daha önceki afetlerde, sellerde, yangınlarda olduğu gibi milletimize sözlerimizi tutmaya devam edeceğiz. Rabbim bizi milletimize mahcup etmesin. Ve biz ne zaman milletimiz zora düşse yanında olduk. Dara düşse hem dizinin dibinde olduk. Ve aynı anlayışta inşallah öncelikle afet bölgemiz, birinci önceliğimiz bu. Afet bölgesini 11 şehrimizde ayağa kaldıracağız. Ardından işte İstanbul'umuzda, İstanbul'umuzun finans merkezi olması, ekonominin yine İstanbul'da, İstanbul Finans Merkezi'nde yönetilebilmesi amacıyla İstanbul Finans Merkezimizi armağan ettik ve inşallah süreç içerisinde orada yeni istihdam alanlarıyla üreten, ekonomiyi yöneten, sadece ülkemize değil, Orta Doğu'ya, yakın Avrupa'ya hizmet veren bir finans merkezini İstanbul'a kazandırdık. Aynı zamanda depreme karşı dayanıklı, içinde işte kongre merkezleriyle, finans alanlarıyla, tüm lojistik üniteleriyle birlikte hem İstanbul'umuza hem de bu manada finans sektörümüze katkı sağlayacak bir projeyi armağan ettik. Tabii bir taraftan da İstanbul'umuzun dönüşümü adına 39 ilçede çalışıyoruz. Şu an sahada bitirdiğimiz 695 bin afet konutuna ilave olarak 93 bin konutumuz İstanbul'umuzun birçok ilçesinde, mahallesinde inşaatları devam ediyor. İsim isim saymayacağım ama nereye gitseniz bizim bir dönüşüm projesini bulursunuz. Vatandaşımızla ilgili bir mülkiyet sorununa ilişkin, imara ve deprem dönüşümüne ilişkin bir irademizi görürsünüz. İşte bu büyük iradeye ilave olarak da Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte bayramın birinci günü tüm Türkiye'mize bir müjde verdik. İstanbul'umuza bir müjde verdik. Ve bu kapsamda İstanbul'umuzun dönüşümü adına 1,5 milyon konutluk Büyük İstanbul dönüşümünün temellerini attık. 100 bin konutu rezerv alanlarda, 200 bin konutu yerinde dönüştürüyoruz. Ve önümüzdeki 5 yıl içerisinde inşallah İstanbul'da bulunan 1,5 milyonluk bu dönüşümü işte buradaki iş insanlarımızla, vatandaşımızla birlikte gerçekleştireceğiz. Tabii Sultan Gazi'mizi ilgilendiren konu hemen yanı başımızdaki Başakşehir'le Sultan Gazi arasındaki alanımıza da rezerv konutlar üretiyoruz. Bu alan hazine mülkiyetinde ve bu alanda TOKİ'mizle, emlak konutumuzla birlikte rezerv konutlar üreterek Sultan Gazi'nin dönüşümüne ilişkin de çok önemli bir iradeyi ortaya koyacağız. Ve bu ürettiğimiz rezerv konutları Sultan Gazi'nin içindeki sosyal donatı alanlarında, parklarda, yollarda, bahçelerdeki vatandaşımızın sorunlarını çözmek için onların rızası çerçevesinde bir dönüşümü yürüteceğiz. Bu manada hem Sultan Gazi'miz için hem de çeper ilçelerimiz için, Başakşehir'imiz için, Esenler'imiz için, Bağcılarımız için önemli bir proje. Yine 200 bin konutu da yerinde dönüştüreceğiz. Ve burada vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde maliyetin yarısını biz karşılıyoruz. Devletimiz karşılıyor. Ve 2+1 konutları 750, 3+1 konutları 900 bin liradan dönüştürüyoruz. Kalan tutarı varsa da 10 yıl vadeyle memur maaş artışına endeksli vatandaşımız bize ödeyebiliyor. Bu asrın dönüşümüdür, yüzyılın dönüşümüdür. Ve İstanbul'umuzu güçlü İstanbul haline getirecek dönüşümdür.
Bu süreçte vatandaşlarımıza 10.500 lira taşınma, 5.250 lira aylık kira yardımı vermek suretiyle tüm İstanbul'umuzu inşallah depreme hazır hale getireceğiz. Tabii yine buradaki az önce Sayın Başkanımız da ifade ettiler, T2 bölgemiz var. Buradaki iş insanlarımız işte burada küçük sanayi diyeceğimiz ölçekte hem Sultangazi'mize hem de İstanbul'umuza katkı sağlayacak yatırımları hayata geçirmek istiyorlar. Bu manada da bu alana ilişkin T2 alanı ve yayla mahallelerini de içine alan bir rezerv alan ilanımız oldu. Ve burada ilgili kurumların görüşleri doğrultusunda kısa bir zamanda az önce arkadaşlarımızla da konuştuk. Burada imar planlarını onaylayacağız ve inşallah orada yeni yatırımlarımızı buradaki ilçemizdeki 5900 imalathanenin tamamını burada konut dışındaki alanlarda kurmak ve Sultangazi'nin istihdamına katkı sunmak için bu projeyi belediyemizle birlikte hayata geçireceğiz. Bu Sultangazi adına önemli bir projedir. Yine Paşa Torunu olarak bildiğimiz dava süreci tamamlandı ve burada yaklaşık 3,5 milyon metrekare, 5 milyon metrekare alan hazine mülkiyetine geçti. Ve burada da yine vatandaşlarımızın mülkiyet sorunlarını belediyemizle birlikte tek tek halledeceğiz ve vatandaşlarımıza tapularını burada vermek suretiyle vatandaşımızın mülkiyet edinebilmesinin yine önündeki sorunları aşmış olacağız. Burada onlarla birlikte inşallah bir dönüşüm projesi de gerçekleştirmek istiyoruz ki bu alanı Sultangazi'deki tüm işte az önce anlattığım alanlardaki vatandaşlarımızı taşıyabilmek amacıyla kullanıyor olacağız. Tabii bu manada Sultangazi'miz için ilçemizde 46 site ve kooperatif olarak yapılmış 5400 adet yaklaşık toplu yapı var. Bağımsız bölüm var. Bunların baktığınızda işte 1985 ile 90 yılları arasında yapılmış yapılar. Bu yapıları da inşallah yarısı bizden kampanyasıyla birlikte TOKİ Başkanlığımızla inşaatlarımızı yapıp hızlı bir şekilde vatandaşımızın dönüşümünü gerçekleştirmiş olacağız. Bu siyaset üstü bir mesele. Yani burada siyaseti konuşmaya gerek yok ama İşte muhalefete baktığınızda kıymetli arkadaşlar, yılda 20 bin konut yapacağım deyip 5 yılda 100 bin konut sözünü tutmadıklarını görüyoruz. Ve depremle ilgili dönüşüme harcaması gereken bütçeleri reklama, algıya harcadıklarını görüyoruz. Milletimizin aklıyla alay ediyorlar. Can güvenliğini tehlikeye atıyorlar. Tabii milletimiz olan her şeyi görüyor. Ve inşallah 14 Mayıs'ta da gereken cevabı Sultan Gazi'miz, Sultan şehrimiz verecektir. Biz istiyoruz ki Sultan Gazi'miz iş insanlarımızla birlikte, buradaki sivil toplum örgütlerimizle birlikte bölgenin parlayan yıldızı olsun. Ve işte 5 yıllık bakanlık sürecinde Sayın Başkanımızın, teşkilatımızın, buradaki arkadaşlarımızın bize ne talebi varsa hep çözme üzerine bir irade ortaya koyduk. Mülkiyetle ilgili, planla ilgili, rezerv alan talebiyle ilgili, yeşil alanla ilgili işte bugün ilk fidanlarımızı toprakla buluşturduk. Hem maddi destek hem de teknik her türlü desteği biz belediyemize bu manada vatandaşımızın huzuru için, refahı için verdik, vermeye Allah'ın izniyle devam edeceğiz. İstiyoruz ki biz herkes mutlu, huzurlu, güvenli bir şekilde Sultan Gazi'mizde yaşasın, üretsin. Gençlerimiz mutlu olsun, kadınlarımız mutlu olsun ve bu anlayışla çalışmalarımızı sürdürelim istiyoruz. Tabii 14 Mayıs seçimleri, burada iş insanlarımız var. Çok önemli. Yani 21 yıldır biz ülkemizi her alanda büyüttük, geliştirdik, geliştirmeye devam ediyoruz. Ve işte ben de bir şirketimizin, kamuya ait bir şirketimizin, Emlak Konut'un genel müdürlüğünü yaptım. 9 sene. Ve oradan da Sayın Cumhurbaşkanımızın takdiriyle Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı görevini yürütüyorum. Benim öğrendiğim, gördüğüm, bildiğim şudur ki 2 kere halka arz yapmış, Cumhuriyet tarihinin en büyük halka arzlarından birini yapmış ve şirketimizi, ülkemizi yurt dışında en iyi şekilde temsil etmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Yatırımcı güven ister. Yatırımcı istikrar ister. Ve hep güvenden yana tavır sergiler. Ülkede bir yaprak kıpırdasa yatırımcı uzaklaşır.
Siz iş insanlarısınız. Sizlere soruyorum. Sizin şirketinizde 7 tane patron var mı? O gözüken 7. Bir de gözükmeyenler var. 7 patronlu bir şirket olabilir mi? 7 patronlu bir şirketten karar çıkar mı? Eser çıkar mı? Proje çıkar mı? Çıkmaz arkadaşlar. İşte bakmamız gereken bu. Masanın toplanıp toplanıp dağıldığı bir süreçte en son Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı üzerinden ne olursa olsun birleşen bir masa var. İttifak var. Bütün şer odaklarıyla birlikte hareket eden bir ittifak söz konusu. Şimdi 14 Mayıs seçimlerinde işte bir tarafta yıllardır üreten, milleti için, esnafı için, çiftçisi için koşturan bir lider var. Diğer tarafta da milleti namına, milletin geleceği namına tek bir projesi olmayan Kılıçdaroğlu var. Bu kadar nettir tablo arkadaşlar. Hiçbir şekilde bunun dışında bir tablo söz konusu değildir. O yüzden buradaki tüm kardeşlerimizden de talebimiz, bunları iyi anlayalım, iyi anlatalım ve ülkemizin istikrarı adına, geleceği adına, çocuklarımızın geleceği adına 14 Mayıs'ta Cumhur İttifakımıza, Cumhurbaşkanımıza en yüksek desteği 14 seçimdir olduğu gibi yine Sultangazi'de iş insanlarımız, vatandaşlarımız versin diyorum. Biz bunu 14 seçimdir, 21 yıldır görüyoruz ve Allah razı olsun tüm milletimiz bizle birlikte yol yürüdü. Ben yürüyeceğine de yürekten inanıyorum ve inşallah buradaki kardeşlerimizle birlikte yeni yüzyılın başlangıcını da 14 Mayıs'ta yapacağımızı ve Cumhur İttifakımıza en yüksek desteğimizi hep birlikte vereceğimize yürekten inanıyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Çok fazla konuşmadım ki sizler konuşun. İçimizden gelenleri söyledik. Evet, varsa hızlı bir şekilde sorularımızı alalım.